Malum ola ki cisimler atomlardan oluşur. Bölünemeyen en küçük parça manasında
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Hacı Hazretleri.
atomların tat, koku, renk gibi özellikleri meydana getirir.
Hoş safa geldiniz.
Aristo ve onu takip eden
Allah Allah. Bu kitap sayfaları da ne ola ki?
gibi filozofların aksine
Kim yaptı bunu?
Yeni gelen genç alim Ebu Hamid Gazali.
atomlardan oluşan meydana geldiğini
Hangi sebep ile yaptı ki acep?
Alimlerin batınilere karşı yazdıklarını okurum. Onların yazdıkları sualleri cevapsız bırakır. Faydadan çok zarar verir. Sadra şifa olmayanın satırda yeri yoktur. Bunca hatayı ancak su temizler.
Biz de şaştık kaldık. Böyle bir usul görmedik.
Şimdi nerededir Gazali?
Sapkın fikirleri anlamaya, dinlemeye ve oyunlarına cevap aramaya İsfahan meydanına gitti.
Ey, kafi. Haydi selametle.
Bağdat'ı ve İsfahan'ı gördüm. Alimlerin meclislerinde bulundum. Lakin her mecliste sualime farklı cevaplar alırım. Birinin haram dediğine öteki helal der. Doğru bir değil midir ki herkes farklı söyler? Cihanda hakikati gösterecek kimse kalmadı mı?
Kaldı elbet. Hakikate ya akılla ya da bir öğreteni dinleyerek ulaşılır. Ama akıl bizi şüphe çamuruna saplar. Sonu gelmez kavgalara sokar. Şüphe ve kavga sebebi olan akıl hakikate nasıl ulaştırır? Hakikat birdir ve ancak bir kişiden öğrenilir.
Peki kimdir o kişi?
Hatalarından kurtulmuş, her ilme vakıf yüce imamımızdır. Yüce imama tabi olun. Sonu gelmez kavgadan ve aklın tuzaklarından kurtulun.
Seni iyice dinledim. Dediklerini daha iyi anlamak için de birkaç sualim vardır. Renklerin yalnız gözle ya da yalnız ışıkla görülebildiğini iddia eden kişiye karşı ne dersin?
Bu sualin mevzumuzla alakası nedir?
Renkleri gösteren göz ve ışıktır. Renkleri yalnız göz ya da yalnız ışık gösterir deyip de bizi ikisinden birini tercih etmek zorunda bırakan kişi ya ahmaktır ya da bizi aldatmaktadır. Rengi hem göz hem ışık gösterdiği gibi hakikat de hem akıl hem de bilen birinden öğrenme yoluyla elde edilir. En büyük öğretmen Hak Nebimizin bize öğrettiği Kur'an ne der? Allah katında yerde debelenip dolaşan canlıların en değersizi akletmeyen sağır ve dilsizlerdir. Sen aklı yok saymakla insanları hakkın sözlerini duymaya değil, hakkı söylemeye değil, onları sağır, dilsiz, cahilce dolaşmaya çağırırsın. Ayeti inkara davet edersin.
Haşa! Sen ne demek istersin? Ben yalnız hakikate çağırırım.
Yalan ve aldatma hakikatin üstünü örten gölge gibidir. Hakkın nuruyla aydınlanmış akıl güneşi üstüne doğduğunda o gölge yok olup gider.
Doğru söyler. Doğru söyler.
Maşallah. O güneş seni aydınlatmış. Parlayıverdin bir anda meydanda. İlmi mantıkta zannımca İsfahan'da seninle mukabele edebilecek bir alim yoktur. Kimin talebesisin? Neredensin?
Üstadım Nişabur Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisi İmamül Harameyn el Cüveyni'dir. Ben de Nişabur'dan gelirim. Adım da Ebu Hamid Muhammed el-Gazali'dir.
Senin gibi bir alimle tanıştığıma bahtiyar oldum. Tekrar görüşeceğiz. İnşallah.
Kalemi de kılıca yoldaş eylemişsin hacı.